Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Talha Yılmaz. Bugün sizlerle birlikte ses bilgisi konusunu işleyeceğiz. Arkadaşlar, ses bilgisi konusu kendi içerisinde ikiye ayrılıyor. Ünlülerle ilgili olan ses olayları ve ünsüzlerle ilgili olan ses olayları olmak üzere ikiye ayrılıyor. Biz ilk başta ünlülerle ilgili olanları öğreneceğiz. Daha sonrasında ünsüzlere geçeceğiz. Ee, ilk önce şu genel haritamızdan bir bakalım ne varmış ne yokmuş. Onlara bir göz atalım. İlk ses olayımız ünlü türemesi. İkinci ünlü daralması, ünlü düşmesi, ünlü değişimi ve ulama. Arkadaşlar bunlar şu görmüş olduklarınız ünlülerle ilgili olanlar. Ünlülerle ilgili olanlara bu ismi veriyoruz. Peki diğerine bakalım. Ünsüz türemesi, ünsüz yumuşaması, ünsüz benzeşmesi, ünsüz düşmesi. Bunlar da ünsüzlerle ilgili olanlar arkadaşlar. Ünsüz. Şöyle küçükçe yazdık. Biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Bugün ünlülerle ilgili olana başlayacağız. Arkadaşlar ünlülerle ilgili ses olaylarına ben ünlü düşmesiyle başlamak istiyorum. Çünkü en çok soru gelen kısım orada aslında. Arkadaşlar iki bin on altıda yapılan sınavda e, cevap ünlü düşmesiydi ve soru iptal edildi. iki bin yirmi iki sınavında cevap ünlü düşmesiydi arkadaşlar. Sınavlarda ünlü düşmesinden çok fazla soru geliyor. Her e, sene neredeyse şıklarda bulunuyor. O yüzden ünlü düşmesini iyi anlamamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar ünlü düşmesi üç şekilde gerçekleşiyor. Birincisi çekim eki alarak gerçekleşiyor. Bakalım çekim eki alarak nasıl gerçekleşiyor? Arkadaşlar şehir kelimesine i eki geldiğinde şehrine dönüşüyor. Yani şehri. Bakın buradaki i sesi, şu şehir kelimesinin içindeki i sesi düşüyor ve yok oluyor. Buna biz çekim eki alarak e, ünlü düşmesi olarak nitelendiriyoruz. Peki diğerlerine bakalım. Omuzu neye dönüştü arkadaşlar? Omzuya dönüştü. Buradaki U harfi ne oldu? Düştü. Burnu nasıl oldu arkadaşlar? Burun U. Ne oldu? Burnu oldu. Burnuda ne var arkadaşlar? U sesi yok. Yani ünlü düşmesi var. Akıllı aklı olarak dönüşüyor arkadaşlar. Bakın buradaki akıl kelimesinin içindeki ı sesi ne olmuş oluyor? Düşmüş oluyor. Ömür ü. Ü harfi Ü ekini almış. Ne olmuş olacak? Ömrü. Nasıl oldu? Ömürüydü aslında. Olması gereken ömürüydü ama bizim ü sesimiz ünlü düşmesinden düştü. Fikir i. Neye dönüştü arkadaşlar? Fikriye dönüştü. Onun fikri, bunun fikri. O anlamdaki fikri. Ee, burada da şu i sesimiz yine düştü. Oradaki i sesimiz düştü. Şöyle aşağı kaydırayım. Kusura bakmayın, görmemiş olabilirsiniz. Tekrardan şurayı alalım birlikte.
Arkadaşlar fikir i fikriye dönüşüyor. Ne oluyor? Aslında fikir kelimesine i eki alınca şuradaki i sesi düşüyor arkadaşlar. Ne oluyor? Düşüyor. Arkadaşlar buradaki çekim ekini nasıl anlayabiliriz? Ee, anlam değiştiriyor mu, değiştirmiyor mu? Ona bakarak bunun çekim ekiyle mi, yapım ekiyle mi olduğunu tespit edebiliriz aslında. Bakın buradaki bütün kelimelere baktığımızda hepsi aynı kelime. Yani kelimenin anlamında bir değişiklik olmuyor. Şehir yine şehir, omuz yine omuz, burun yine burun, akıl yine akıl. Yani bu kelimelerin hiçbirinin anlamı değişmiyor. O yüzden biz e, çekim ekiyle olduğunu anlayabiliyoruz. Ama e, burada da bazı kelimelerimizde istisnalar var. Yani bu istisnalarda e, düşmesi gereken ünlüler düşmüyor. Kurala aykırılık var. Bakın burada hemen istisnalara dikkat et kısmında yazmışım arkadaşlar. Ayıbı, ayıp kelimesine ı eki geldiğinde normalde ne olması gerekiyor? Biz desek ki aybı. Neden aybı dedik? Çünkü aradaki ı, şuradaki ı sesi düşmesi gerekiyordu. Lakin bu yanlış olup kelimenin doğrusu ayıbı olması gerekiyor. Yani ünlü düşmesine uğramıyor. Burada avuç kelimesi var. Avuç kelimesine u eki geldiğinde ne olmuş? Avucu olmuş. Avucu. Ama biz nasıl olmasını beklerdik? Avcu. Yani oradaki ünlünün düşmesini beklerdik. Lakin bunlar e, kurallara aykırılık gösteriyor. Bakın burada birkaç örneğimiz daha var. Arkadaşlar burada değil, burada. Umrumda değil, umurumda. İçeride, içeride değil, içeride. Dışarıda değil, dışarıda. Arkadaşlar bunlar da dediğim gibi e, ünlü düşmesi kuralına aykırılık gösteren kelimeler. Bunların hepsine baktığımızda arkadaşlar bunların hepsi çekim eki alarak gerçekleşen e, ünlü düşmesiydi. Peki bizim bir diğer ünlü düşme şeklimiz hangisi? E, yapım eki alarak gerçekleşen ünlü düşmesi. Arkadaşlar burada küçük bir dikkat notumuz var. Hemen orada bir bakalım. Diyor ki ikilemelerde düşme olmaz. Burayı yanlış yazmışız. Düşmez olmaz demişiz. Düşme olmaz. İkilemelerde düşme olmaz. Arkadaşlar bu şu demek. Mesela omuz kelimesi e, U ekini aldığında ne oluyordu? Omzu oluyordu. Bakın burada ne olmuş? Omuz omuza. Burada e, omza kelimesi düşmemiş. Zaten saçma olurdu. Ve ikilemelerde de e, düşme olmuyor. Yani ünlü düşmesi olmuyor. Akıl akıla. Mesela akıl akla değil arkadaşlar. Akıl akla değil, akıla. Neden? Çünkü dediğimiz gibi e, ikilemelerde düşme olayı görülmemekte. Peki biz yapım gerçekleşen e, ünlü düşmelerine bir tekrardan bakalım. Arkadaşlar ne diyor? Türerken ünlü kaybı diye geçiyor. Nasıl geçiyormuş? Türerken ünlü kaybı. Arkadaşlar soru bankalarında görebilirsiniz. Der ki aşağıdakilerden hangisi türerken ünlü kaybına uğramıştır diyebilir. Bu ne demek? Yapım eki alarak ünlü düşmesi yaşanmıştır demek.
Ya da e, buna direkt yapım eki alarak gerçekleşir de diyebiliriz. Bir de öbürüne bakalım. Köke özellikle dikkat et demişiz. Yani burada kelimenin köküne bakmamız gerekiyor. Çünkü düşme genellikle kökün içinde oluyor. Nasıl oluyor hocam? Bekleyin, anlatacağım şimdi. Arkadaşlar benziyor kelimesi. Benziyor kelimesini gördük. Benziyor kelimesinin e, kökü ne? Beniz, yani suret. İnsanlar birbirine suretten, yani yüzünden. O yüzden benziyor kelimesinde benizden geliyor. Burada beniz kelimesinin içindeki i ünlüsü ne oluyor? Düşüyor arkadaşlar. İlerliyor kelimesi arkadaşlar. İlerliyor kelimesinin de kökü nereden geliyor? İleri. Buradaki i harfi de yine ne oluyor arkadaşlar? Ünlü düşmesine uğruyor. Diğerine bakalım. Çevre arkadaşlar. Çevre nereden geliyor? Çevrenin kökü ne? Çevirmek arkadaşlar. Bir yerin çevresini bulmak için orayı çevirmeniz gerekiyor onun. O yüzden e, çevre kelimesinin kökü de çevirmekten geliyor. Çevirmek kelimesinin içindeki i harfi de yine ünlü düşmesine uğruyor. Kavşak arkadaşlar. Bildiğiniz kavşak. Kavşak nereden geliyor? Kavuşmaktan geliyor arkadaşlar. Yani e, birbirine kavuşmaktan kavşak oluyor. Yani nasıl desem sizlere, dört yol ağzı düşünün. Dört yol ağzında dört tane araba birbirine kavuşuyor, birleşiyor. Oraya kavşak diyoruz. Kavşak da nereden geliyormuş? Kavuşmaktan geliyormuş. Kavuşmaktaki e, U harfi de ne oluyor? Düşüyor arkadaşlar. U harfi de yine ünlü düşmesine uğruyor. Arkadaşlar yalnız kelimesi, yalnızlar biz anlar. Yalnız kelimesi nereden geliyor? Yalından geliyor arkadaşlar. Tek başına yalın. Yalın kelimesindeki e, I harfi de yine ünlü düşmesine uğruyor arkadaşlar. Yanlış. Herkes yanlış yapabilir. Yanlış. Ee, yanlış kelimesinin kökü de arkadaşlar yanılmaktan geliyor. Bir insan yanılıp yanlış yapar. O yüzden yanlış kelimesinin kökü de yanılmaktan geliyor. Yanılmak kelimesindeki I ünlüsü, I ünlüsü yanlış olduğunda ne oluyor? Düşüyor. Arkadaşlar uyku kelimesi nereden geliyor? Uyumaktan geliyor arkadaşlar. Uyku kelimesi uyumaktan geliyor. Uyumak fiilinin içindeki U harfi, daha doğrusu sonundaki U harfi ne oluyor? Düşüyor. Peki tasarlıyor demiş arkadaşlar. Tasarlıyor kelimesinin kökü ne? Tasarı arkadaşlar. Bir şeyi tasarlamak için bir tasarı olması gerekiyor. O yüzden tasarı kelimesinde ee, şöyle yazalım. Tasarı. I harfi arkadaşlar burada birleşirken düşüyor. Ünlü kaybına, yani türerken ünlü kaybına uğruyor.
Devrim arkadaşlar. Devrim devirmekten geliyor. Kelimenin kökü devirmek. Buradaki i harfi ne oldu? Düştü. Çağrı arkadaşlar. Çağrı bildiğimiz ee, çağrı merkezi oluyor işte. Müşteri çağrı hizmetleri oluyor. Bunlar arkadaşlar hepsi çağırmaktan geliyor. O yüzden çağırmak kelimesi bizim kökümüz ve buradaki çağırmaktaki ı harfi de yine türerken e, ünlü düşmesine uğruyor. Devam edelim. Sararmak. Arkadaşlar bu kelimeyi çoğu yerde fark etmiyoruz. Ama sararmak kelimesi ne demek? Bildiğiniz bir nesnenin sarıya dönmesi demek. Peki sararmak kelimesinin kökü ne? Sarıdan geliyor arkadaşlar. Sarı armak yani sararmak. Buradaki kelimemizin kökü neymiş? Sarıymış. Sarı. Burada birleşirken ne olmuş arkadaşlar? I sesini yani ünlüsünü kaybetmiş. Arkadaşlar burada bir iki örneğimiz daha var. Bu iki örneğimize dikkatlice bakalım. Arkadaşlar bazı ekler, ici eki özellikle e, kelimeyle birleşirken ünlüsünü kaybediyor. Nasıl oluyor? Öğrenmek, öğrenmek kelimesine, öğrenmek kelimesine ici ekini getirirsek öğrenici olması gerekirken öğrenci oluyor arkadaşlar. Öğrenci. Öğrenci. Bakın buradaki i harfi ne oldu? Düştü. Dilen ici. Dilenmek ici ekiyle aldığında dilenici değil, dilenci. Burada da yine i harfi düşüyor arkadaşlar. Peki aşağı inelim. Bize bir dikkat notu vermiş arkadaşlar. Bir sözcükte idi, imiş, ise, var ise kesinlikle ünlü düşmesi vardır. Arkadaşlar çünkü bu ekler, yani idi eki, imiş eki, ise eki. Arkadaşlar bunlar da şu başlarındaki ünlüler birleşirken düşüyor. Yani bunları, bu e, ek eylemleri gördüğünüzde kesinlikle burada bir ünlü düşmesi var diyeceksiniz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar herkesin çok bilmediği ama e, sorularda daha çok soru bankalarında karşımıza çıkan birkaç kelimelerimiz var. Bu kelimelerde de tamlama halinde ünlü düşmesi oluyor. Nasıl? Tamlama şeklinde ünlü düşmesi şöyle oluyor arkadaşlar. Beşiktaş. Beşiktaş aslında iki kelimenin birleşimi. Beşiktaş'ı. Bakın Beşiktaş'ı, Ceylan Pınarı, Fenerbahçesi, Fenerbahçesi, Bakır Köyü, Galata Sarayı, Kadıköy'ü. Arkadaşlar buradaki şu sonlarında gördüğünüz ünlülerin hepsi tamlama şeklinde birleşirken ne olmuş? Düşmüş. Bunları da biz tamlama şeklinde ünlü düşmesi diyoruz arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar yapım eklerini de anladık. Yapım eklerini bitirdik. Çekim eklerini bitirdik. Son bir kaldı. O da birleşik kelime yaparken gerçekleşen ünlü düşmesi. Arkadaşlar bunlar da iki farklı kelimenin birleşirken ünlülerini kaybetmesiyle oluşuyor. Bunlar nasıl oluyor? Arkadaşlar böyle kelimesi bu öyle. Bunlar birleşirken ne olmuş? Bu öyle birleşirken şuradaki U harfi ne olmuş? Düşmüş. Sütlaç arkadaşlar. Sütlaç. Sütlaç nasıl oluşuyor arkadaşlar? Sütlü aş. Sütlü aş nasıl olmuş? Sütlü aç. Buradaki Ş de Ç'ye dönüşüyor. Şöyle yazayım. Buradaki de Ü arkadaşlar kendini kaybediyor, düşüyor. Düştükten sonra da sütlaç kelimesine dönüşüyor. Burada niçin var arkadaşlar? Niçin? Yani bu arkadaşlar bu kelimelerin çoğu soru bankalarında çokça soruluyor. E, denemelerde karşımıza çokça çıkıyor. Hatta Ö S Y M'nin yapmış olduğu sınavlarda da karşımıza çıkıyor. Niçin kelimesi ne ve için kelimelerinin birleşimi. Ne için, şöyle niçin. Buradaki e sesi arkadaşlar ne oluyor? Düşüyor. Ne asıl. Ne olmuş arkadaşlar? Nasıl nasıl nasıl. Buradaki ne olmuş? E sesi düşmüş. Arkadaşlar kızların genelde trip atmak için kullandığı kelime peki. Biz Türk erkekleri, Türk erkekleri olarak buna çokça maruz kalıyoruz. Peki dediğinde ne olmuş oluyor? Ee, pek iyi sözcüklerinin birleşmesiyle peki oluşuyor arkadaşlar. Buradaki e, K harfi ve i harfi, pardon i harfi düşüyor. Evet, yediğim tripler aklıma gelince kelimeler de birbirine karıştı. Şuraya güzelce yazalım. Pek iyi. Bunlar birleşince şuradaki i sesi düşüyor ve şu kaynaştırma da aynı şekilde düşüyor arkadaşlar. Çünkü bu ses düştüğünde kaynaştırmaya da artık almıyor. O yüzden ne olmuş oluyor? Peki nokta S nokta S. Aha, gençlik yıllarım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kayın ana birleşince ne oluyor? Kaynana. Evet, buradan kaynanalarınıza selamlar arkadaşlar. Kaynana. Ne oldu arkadaşlar? Buradaki ı sesi düşüyor. Kayın anadan buradaki ı sesi düşüp kaynanaya dönüşüyor. Arkadaşlar en uzun e, konu başlığımız olan ünlü düşmesini bitirmiş bulunmaktayız. Bundan sonra e, ses olaylarımız daha kısa sürecek. Videolarımız, e, videolarımıza birkaç ses olayını birden işleyeceğiz. Arkadaşlar e, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sizin destekleriniz bizim için çok önemli. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.